Depremde hayatını kaybeden Şahutoğlu ailesinin isimleri okulda yaşayacak.
Ee, sizlerin yakınları olmak üzere hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Hayırsever Genel Cerrah Uzmanı Operatör Doktor Yılmaz Şahutoğlu'nun altı Şubat depreminde kaybettiği çocukları Zeynep, Deniz ve eşi Cavide Şahutoğlu'nun adı yaptıracağı okulda yaşayacak.
Ailenizin e, isminin yaşatılması yönünde bir e, hayırseverlik, bir yardımseverlik.
Hatay Valiliğinde İskenderun Piri Reis Mahallesi'ndeki Şükrü Kanatlı İlköğretim Okulu'nda on iki derslik ortaokul binası yapımıyla ilgili protokol töreni düzenlendi. Protokole Vali Mustafa Masatlı, İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Hayırsever Genel Cerrah Uzmanı Operatör Doktor Yılmaz Şahutoğlu, İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürleri katıldı.
Bu yapmış olduğunuz e, hayır e, bundan sonraki e, insanlarımıza
on iki derslik Cavide Zeynep ve Deniz Şahutoğlu Ortaokulu'nun yapım protokolünü Genel Cerrah Yılmaz Şahutoğlu ve Vali Mustafa Masatlı tarafından imzalandı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı tüm acılara rağmen insan hayatının devam ettiğine işaret ederek hayattaysan, sağ kaldıysan, bu dünyaya ayak bastıysan, basmaya devam ediyorsan hayatımızı artık normal hayata döndürmek için çaba sarf etmeliyiz dedi.
lerdir.
altı Şubat hakikaten on bir ili kapsayan bir depremdi ama Hatay'ımız açısından özellikle depremin ötesinde bir, demin de ifade ettiğim gibi bir kıyamet.
Genel Cerrah Uzmanı Operatör Doktor Yılmaz Şahutoğlu da yaşanılan depremde Hatay'ımız açısından özellikle de deprem ötesinde bir kıyametti. Burada canlarımızı yitirdik. Canlarımızın dışında da psikolojimizi yitirdik. Yaşama tutkumuza dair olan tüm değerlerimizi ciddi manada yitirdik. Bu okulda isimlerin yaşanması için okulun yapım sürecinden sonraki aşamada da elimizden gelen her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz dedi.
Sürecin belki dünya tarihinin en büyük depremine tanıklık ettik. Yıkıcı etkisi dünya tarihinin en şiddetli depremi ne yazık ki bize denk geldi ve bu depremde biz en büyük değerlerimizi yitirdik. Acımız büyük, tarifsiz. Ee, bu acıyı yaşattığı sıkıntıyı elbette ki unutmak mümkün değil. Ancak bu yaralarımızı kısmen manevi olarak sarabilme adına e, yitirdiğimiz canların anısını yaşatmak için e, bir e, gayret içerisine girdik. Benim eşim rahmetli eğitimciydi, çok idealist bir eğitimciydi. Çocuklarım e, özel bir okulun çok başarılı öğrencileriydiler. E, okullarının birincisi. Aynı zamanda çok iyi sporculardı. Milli takım kampına davet edilme noktasında Türkiye şampiyonluğu, yelken sporunda Türkiye şampiyonlukları olan çocuklardı.
Ee, Zeynep, Deniz ve Cavide'nin isimlerini yaşatma adına kendi İskenderun'da gerçekten e, ciddi manada ihtiyaç duyulan bir bölgede, daha önce yıkımı gerçekleşmiş bir okulun e, yeniden e, onların adına e, çok modern bir tarzda e, inşası yeni bir okul yaptırma e, niyetimizi Sayın Kaymakamımızla paylaştık. E, Milli Eğitim Müdürümüzle de öyle. Sağ olsunlar bu konuda e, bize e, ciddi manada e, destekleri oldu. Çok e, modern ve bu ülkenin değerlerine, maneviyatına, e, çağdaşlaşma yolundaki hedeflerine katkı sunacak başarılı e, öğrencilerin yetişmesine vesile olur. Bu bizim yaralarımıza bir nebzecik de olsa merhem olacağını düşünüyorum.